Kaybolmayan evlatlar. Şimdi Trabzon 2011 Avrupa Gençlik Olimpiyatları ilk kez yapılıyor bizim doğduğumuz topraklarda. O yüzden genel koordinatörümüz Nihat Bey'i, Nihat DOKER Bey'i buraya alkışlarla rica ediyoruz. Bakalım neler diyecek bize Nihat Beyciğim. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Buyurun.
Şu anda bizleri izleyen tüm seyirciler, Karadenizliler ve de özellikle Trabzonlular adına sizi gönülden kutluyoruz, başarılar diliyoruz. Trabzonlular sizinle gurur duyuyor. Sizin bir sözünüz var. Trabzon Türkiye'nin T'sidir dersiniz. Evet, Trabzon çok önemli bir şehirdir. Trabzon Türkiye'de bir ilki daha yapacaktır. Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin Türkiye'de ilk organizasyonu olan Avrupa Gençlik Olimpiyatları 2011 yılında Trabzon'da yapılacak ve Cumhuriyet tarihinde ilk kez olimpiyat bayrağı Trabzon'da dalgalanmaktadır. Trabzonlular 49 Avrupa ülkesinden gelecek 4000 dolayında sporcu ve idareciyle birlikte diğer katılımcılar toplam 8000 dolayında kişiyi en iyi şekilde ağırlamak, misafir etmek ve Trabzon'dan unutulmayacak anılarla ayrılmaları için çalışmalarını yürütmektedir.
Çok teşekkür ederiz. Kolbastı ekibimize, gençlere kocaman alkışlar. Saygıdeğer. Ay ne getirdiniz? Saygıdeğer genel müdür. Ah. Genel koordinatörüme çok teşekkür ederiz. O nedir? Ofisime çok malzeme çıktı bu akşam. Ofisime çok malzeme çıktı. Aa, çok teşekkür ederim. Ah, çok teşekkür ederim. Hem de benim adım yazıyor. Ofisimde en baş köşemde taşıyacağım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Arkadaşlar yardımcı olun genel koordinatörümüze. Sağ olun. Çocuklar çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Mutlu olun. Hep böyle sevgi dolu olun.